İlk videomuzu yapmışız. İyi hoş güzel. Yani yorumlar geldi. Bir tane yorum Türkiye'dendi.
Herkes ismini söyledi ha.
Yani, evet.
Herkese ifşa etti oğlum.
Ama şöyle bir şey var. Hani onu neden öyle yaptım? Hani ilk videoda artık heyecandan mı hani ismimizi söylemedik? Kimin söylediği önemli değil. Ne söylediği önemli. Kanalı tanıttık. Ne bileyim hani amacımızı tanıttık. Ama heyecandan kendimizi tanıtmayı unutmuşuz. Düşünmez misiniz? Yani bir tanıtalım kendimizi. Yani ben ifşa olduğum için beni geçelim. Sağdan başlıyorum, tamam.
Senin sağın bizim sağın.
<laughs> Böyle yaptığıma göre sağdan. Yani ekibimizi bir tanıştıralım size dedim. Ekibimde kimler var? Bu işi kimlerle yapıyorum? Cihat ekibimde. Kendisi benim için çok önemli birisidir. Kaç yıldır tanışıyoruz?
2, 3,
2-3 yıldır belli.
2.
Kim? Çok az ya. İyi neyse hani. Bazı kişileri tanırsın 20 yıldır mahallende her gün görürsün ama kim olduğunu bilmezsin. Bazı kişiler de vardır 2 senedir tanıyorsun ama kardeşin kadar benimsemişsindir.
Vay.
Doğru değil mi? Böyle dostluklarda olabiliyor. Çünkü niye? Karakter önemlidir. Cihat'ın çok güzel bir karakteri var. O da ona bir şey söylediğin zaman, o da onun ilgisini çektiği zaman o konuda inatlaştığı için takip eder, araştırır, bir kendisini böyle bilim arar. Hani çözümünü arar ya da sebebini arar. Onun için o benim biraz bilgi kaynağım diyebilirim. Ha?
Evet.
İnşallah bugünkü konuları güzel araştırmışsındır. Çünkü hepsi senin. <laughs> Çünkü
Suçlu, suçlu sensin.
eğer yanlış bilgi çıkarsa hepsini senin üstüne atacağım yani. Hiç umurumda bile değil. Hani şimdi alınma, az önce 20 senelik dostluklar var dedim. Sen hani daha da fazla. Da biz seninle kaç? 25 yaşında olduğuma göre 99'dan belli.
1999.
Aynen değil mi? Kaç yapıyor? 2 sene yapıyor.
22.
22 senedir belli birbirimizi tanıyoruz maşallah.
Vay canına.
Emre.
Selamünaleyküm.
<laughs> Fark ettiğiniz gibi benim neşe kaynağım. <laughs> Emre'de şu özellik var. Tabii bu kendi suçu değil. Bu senin kararın değildi yani burada doğup büyümek. Evladının iyiliği için çok üstüne düşersin. Hani dersin ya Almancayı müthiş konuşsun falan diye. Ona çok yüklenirsin. Ona odaklanırken Türkçeyi biraz hani es geçilmiş olabilir sende. Ya sonuçta yani öyle olmuş olabilir ama aslında anne babanın iyi niyeti vardı. Art niyetten değil bu olay.
Evet.
Yani senin iyiliğini düşündükleri için hani gelecekte daha yüksek konumlara hani dilden en azından şey çekme diye. Emre'de çok güzel bir özellik var işte. Dediğim gibi hani dilden kaynaklanıyor. O benim referans noktam. Yani eğer buradaki söylediklerimin hepsini Emre anlayabiliyorsa herkes anlar. <laughs> Biraz öyle yani. Yani o en low seviye mi diyeyim? Ya biraz kötü oldu senin için ya.
Niveau işte o.
Ya biraz kötü oldu. Ya. Neyse 22 senelik dostlukta herhalde böyle şeyleri es geçiyoruz değil mi?
Neyse hadi işte geçsin geçsin. Neyse hadi. Aynen.
Yani bunda bir şey olmaz. Ekibimde bir de kameranın şu an arkasında Deniz As var. Sen de kaç senedir tanışıyorsun?
6.
6 mı oldu? Sen de nerede? Türkiye gezisinde tanışmıştık. Orada aynen. Deniz'le de çok çabuk yakınlaştım. Dostluğum çabuk kuruldu. Kendisi benim şu an buradaki her şeyi gerçekleştiren kişi, öyle diyeyim. Çünkü burası mekan sahibi.
Mekanın sahibi. <laughs>
Bebeleri pistten alalım alalım.
Onun malikanesindeyiz, öyle diyeyim. Yani kendisi hem teknik ekibim, çünkü kamera onun kamerası, mikrofon onun, oda onun, <laughs> lambalar onun, <laughs> tablet onun. Kendisi hem mekanın sahibi hem de teknik elemanım. Çünkü montajı, kesimleri falan hepsini o yapıyor. Önemli yani, çünkü her şey onun sayesinde gerçekleşiyor. Sol tarafta da Deniz'in kız kardeşi Hatice.
As.
<laughs> Hatice de tek bir sebepten dolayı yani, yok diyemem, onu diyemem, onu diyemem. Çok kötü oldu. Yok, Hatice de yani bu gruba bir kadın bakış açısını, çünkü kadınlar erkeklerin göremediklerini bir kadın görebilir. Hani çoğu erkek her şeyi bazen şu, ne derler ona, at bakışı mı derler?
Evet.
Yani at görüşü olduğu için bir hanımefendi, öyle diyeyim tamam, bir kadın yerine bir küçük genç hanımefendi.
Evet.
O da bizim kreatif bölümümüz, daha doğrusu detaylara dikkat eden bir hanımefendi. Çok özel bir misafirimiz daha var. Kendisi Hollanda'dan geliyor. Rümeysa. Doğma büyüme Hollanda. Doğru mu?
Evet.
Doğma büyüme Hollanda olduğu için bugün 3 tane ülkeyi birbiriyle kıyaslayabileceğiz. Daha da güzel bizim için. Hani konumuz sonra göreceksiniz. Daha da verimli olmuş olacak. İnşallah.
Bu pislik ne burada?
Niye pisliği? Hangi pislik?
Çöp.
Nerede?
Gayet normal yani.
Masanın üzerinde.
Yani bak Emre de gayet normal diyor. Masanın üstünde çöp mü var?
Evet var.
Rahatsız mı ediyor?
<laughs> Aşırı derecede rahatsız ediyor, evet.
Ciddi misin? <laughs>
Allah gayet normal. Ev hep öyle gözüküyor.
Ev hep mi böyle gözüküyor?
Şu an sana bak, şu an sana baktığım zaman gözüm direkt oraya gidiyor.
Ya o kadar dikkat çekiyor yani. O kadar rahatsız edici.
Evet.
Evin de tam orange
Bana evet.
Evde rahatsız eden bir şey dışarıda da seni rahatsız eder miydi?
Büyük ihtimalle bu kadar çöpü bir anda görürsem evet. Ama belki küçük bir şey olduğu zaman hani görüp atıyorum bir sakız mesela.
Nasıl küçük? Tamam.
Ama bir şişeyi görürsem mesela rahatsız eder, evet.
Ya bunun gibi bir şişe yolda görsen rahatsız ediyor seni.
Evet. Aynen.
Peki maske? Hele ki şimdiki korona dönemindeki
Şöyle söyleyeyim, beni irite ediyor çünkü her yerde görüyorum. Ve bunu niye yere atıyorsun bunu zaten hiçbir şekilde anlamıyorum.
Yani 3 kere kullanabilirim.
Ama doğrusu söyleyeyim, gidip de alıp da hepsini çöpe atmıyorum.
Nereden alacağım?
ya tabii ki de alamazsın yerden maalesef, çünkü korona, evet yani virüs, bakteri, hijyen dolayı.
Evet, o yüzden hijyenik değil. Ama beni yani gerçekten irite ediyor.
Ama sonuç itibariyle burada seni rahatsız eden, masanın üstündeki rahatsız eden şey seni dışarıda da rahatsız eder.
Evet.
Hı, tamam. Sen ne düşünüyorsun?
Bende de öyle ama eğer küçük bir şey görürsem yani kendim bile toplamam. Küçük bir çöp.
Tenezzül etmezsin ama sinir eder, rahatsızlık verir yani.
Evet yine de.
Yani düşünce olarak bu hangi insan bunu yere atıyor dersin.
Ama
Yani laf ederim, evet.
Yani laf edersin değil mi?
Mesela biri camdan kullanırken biri camdan bir çöp atarsa bu ne yapıyor? Derim.
İki hanımefendimiz var burada ki biliyoruz ki hanımefendiler evdeki titizliği ve temizliği, değil mi? Bunların ikisini saymayalım diyelim de hani sayabiliriz ama yani bir hanımefendiden bunlar geliyor. Şimdi erkeklere döneyim. Peki sizler için şu çöp sizleri rahatsız ediyor mu?
Vallahi ben evliyim diye <clears throat> evet.
Sen söyle, sen söyleyeyim bakayım. <laughs> Ha, evli olmasan rahatsız etmeyecek.
Evet.
<laughs> Biz bunu yayınladığımızda sen mahkemede görüşürüz.
Yok o.
<laughs> Yani evli olunca mı sırf rahatsız ediyor bir erkeği?
Yok şeyden.
Bunu mu demek istiyorsun?
Yok yani ben evlendiğimden beri yani bazen ben de bir, ne bileyim bir peçete falan atıyordum.
Evlenmeden önce peçete falan atıyordun.
Atıyordum. Şimdi bir çöp hiçbir yerde yok öyle diyeyim. Şimdi ama biri iyi ağzına.
<laughs>
Yavaş gel, yavaş.
Destur.
Duydun mu? <laughs>
Oğlum Merve'yi söyleyemedik mi? Burada mı söylüyorsun?
Vallahi burada herkes görecek.
Yok ama gerçekten şimdi ondan misal aldım. O evde recycling yapıyor. Yani resmen ben bir
Recycling yapıyor.
konserve ben çöpe atarsam çöpten alıyor, yıkıyor suyla ayırıyor komple.
Yani bildiğin ayırt ediyor evde.
Ben de ondan işte baktım, ben de artık öyle yapmaya başladım.
Ondan biraz ilham aldım. Yani bir arkadaşla gezinirsen ya huyundan ya tüyünden alırsın.
Aynen. Çünkü eskiden ben hiç yani konserve atardım çöpe, ne bileyim karton atardım çöpe.
Bu senin...
Şimdi karton oraya koyuyoruz, konserve oraya, cam oraya.
Yani şunu demek istiyorum ki
Eşim, ben de ilk işte çok şey yapmadım diye hep dedi okulda öğrenmedin mi diye.
okulda öğrenmedin mi? Ve sen İsviçre'de okudun mu?
Ha, ben dedim
Burada doğma büyüme.
<laughs>
ya ben dedim işte öğrendim de ama hiç görmedim diye.
Hiç görmedin.
Yani görme dedim.
Ama burada farklı bakış açısı var yani. Emre gidiyor konserveyi çöpe atıyor. Ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Yani ben de yapmazdım işte Merve sonra bana dedi
Nasıl yani?
Hayır ben yani sen evlenmeden önce öyle yapıyordun ya.
diye. Ha işte.
Ben bugün bu saatte bile yani önceden de bile konserve gider özel yani konserve kutusuna atarım.
Ha.
Kartonu özel kartona atarım. Yani o alışkanlık çoktan vardı bende zaten.
Ha.
Yani okuldan, aileden.
Ama okuldan gelme değil mi? Okuldan, aileden. Yani toplum seni bu konuda biraz eğitmiş oluyor bile. Altyapıyı kurulmuş oluyorsun. Okulda altyapıyı almış oluyorsun.
Çünkü o okulda olanı ben gelip eve söylemiyorum.
Ama yine de öğretiyordular
Yani
Yani okulda görüyorduk
sana.
ben de öyle yani evde biraz paşa gibiydim.
tamam.
Yani ben annem hep topluyordu. Vallahi hep annem topluyordu. Onun için ben hiç bakmadım.
Hı.
Şimdi artık evde <laughs> olmayınca tabii kendim
Cihat, sen doğma büyüme burada değilsin. Türkiye'de doğma büyümesin. Kaç yaşına kadar Türkiye'deydin?
4 yaşında buraya geldik İsviçre.
4 yaşında.
Yani sen Türkiye hatırlamıyorsun.
Aa, o zaman senden...
Yani ufak tefek hatıralar var da yani.
böyle bayrağı falan tanıyorum. <laughs>
O zaman Türkiye'yi pek fazla hatırlayamıyorsundur maalesef.
Maalesef.
Okay. Ama yine de burada okulda gördün ve bu seni rahatsız ediyordur.
Anaokulu, bütün okulları burada yaptım aynen. Burada okudum.
Okay. Yani ama bu şu imaj hele ki senin gibi inatçı bir titiz birisini rahatsız ediyordur.
Yok hiç yani normal.
Etmiyor mu? Tamam. <laughs> Evet. Yani rahatsız etmiyor.
Yok.
Bu bir zihniyettir çünkü. Yani bu düşünce tarzıdır. Çünkü burada...
Yok. Yok şaka bir yana rahatsız ediyor çünkü dünya insanlara emanet, bizlere emanet.
Hı. Güzel bir söz. Evet. Biz bu dünyada emanetiz.
Geçiciyiz burada.
Hele ki bizim dinimizde ama herkes aynı seviyede olmasa bile.
Aynen. Aynen.
Yani insanlık sonuçta.
Yani sadece yalnız değiliz burada.
Evet.
Dünyada yalnız yaşamıyoruz ya da bir yerde, bir şehirde yalnız değiliz. Beni rahatsız etmese başka birini rahatsız edebilir. Sadece benlik Bencillik olmaz. Yani çöp konusu olsa bile sadece kendimi düşünemem. Doğayı da düşünmem lazım, diğer insanları da düşünmem lazım.
Bak güzel. Çok güzel.
Sadece insanlar
Maşallah.
Yani bunu çünkü bu çok güzel bir düşünce tarzı.
değil, sokak hayvanları da falan.
Bu bir zihniyettir yani. Demek istiyor ki vatanım olsun olmasın. Burası benim ülkem olsun olmasın. Sonuç itibariyle bizler bu dünyada hakikaten dediğin gibi misafiriz ve saygı duymamız lazım. Güzel. Deniz sen de bir şey diyeceğim mi daha?
Yani evet.
Deme.
Yani ben çoğu şey dendi diye düşünüyorum. Ama ben şahsen yani sokakta attığım çöp böyle yere sakız olur.
Ya da sigara izmariti olur.
Yok yani şu anda dışarı atsam atsam yere bir sakız atarım yani.
Sonuç itibariyle hepimiz çöpün rahatsızlık verdiği konusunda hemfikiriz. Çünkü burada rahatsız eden, ki evin içindeyiz, odanın içindeyiz, herhalde sokakta da rahatsız eder. Bu zihniyettir. Bunun tamamen toplumla bir alakası vardır. Konuyu fazla uzatmadan daha çok şuradaki görüntü ve bunun herhangi bir ülkede veyahut da bir toplum içinde olması fark etmiyor. Sonuç itibariyle insanın bıraktığı bir çöp yığıntısı. Ama şöyle yapalım, sanal alemde olduğumuza rağmen bunun saygısızlık ve düzensizlikle alakalı olduğu için şöyle yapalım. Hazır mısınız? Bak size bir sihirbazlık gösterisi yapacağım. İyi miydi?
Burada
Süper.
Süper mi?
Magic.
Hiç montajla alakası yok, hiç belli olmadı. Selamünaleyküm, merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Vatanperver'in ilk bölümü. Eğer ki ilk videomuzu daha izlemediyseniz ki o tanıtım videosu, onu size öneriyorum. Çünkü bugünkü konumuzu daha iyi anlayabilirsiniz diye hani nereden geliyoruz, onlar anlatılıyor. Bugünkü konumuz daha çok temizlik ya da işte sokaktaki görüntü, toplumun eğitimi, yani çöp ile alakalı olan bir konu hazırladık sizler için. Bu konuyu sizler için birkaç alt bölümü ayırdık. Onlara hemen size özet geçeyim. İşte kamu spotları veyahut devlet, okuldaki eğitim, toplumun eğitimi, anlayış ve sistemlerle ilgili böyle birkaç alt konu ayarladık. Ben hepsine güzel bir şekilde tek tek ineceğim. Önce bir toplumla başlayalım değil mi? Çünkü bizler nasılız? Türkiye ile hani biraz bir kıyas yapacağımız için önce bir toplumdan başlayalım. Bu ülke toplum olarak aynı zamanda devlet olarak da temizliğe ve çevreye olan saygısı, titizliği çok yüksek. Aslında düşünülürse bizler Türk olarak dinimiz ne? İslam. Tamam, herkes aynı seviyede olmayabilir. Ama biz Türk toplumu olarak kendimize İslamiyet'i benimsediysek ki temizlik imanın yarısıdır, dünyadaki en temiz toplum olmamıza gerekmiyor mu?
Evet, kesinlikle.
Teorik olarak.
Teorik olarak.
Normal.
Yani ön yargı yapmayalım.
Yani tabii.
Teorik olarak bu
Pratik olarak da öyle aslında ama olması gerekiyor ama.
Ve örnek olarak aslında evet.
örnek olarak evet çok güzel bir, yani aslında dünyaya örnek olabilecek bir toplumuz, öyle değil mi? Yani
Aber wenn du es jetzt sagst, wenn du anschaust, camiler hep tertemiz.
camiler temiz. Camiler temiz ama camiden
Tertemiz ama hep
Ama misafirin mesela camide ağırlamıyorsun.
Tamam.
Ona bakarsan kiliseler de temiz.
Din sadece camide yaşanmıyor ya da orada uygulanmıyor. Yani din benimsediyseniz din her yerde dindir. Bu bir emir sonuçta. Hani sen ona da kalbinle tasdik ettiyseniz ona inanırsın ve o kuralları takip edersin. Neyse, fazla dine girmemize gerek yok çünkü dinle alakalı YouTube'da ya da sanal alemde çok güzel kanallar var. Onlara gidip bakın. Yani bizler daha çok vatanperver olduğumuz için ülkemizle alakalı konuları konuşuyoruz. Sonuç itibariyle burada çok üzücü bir durum var. Bizler kendimize elhamdülillah Müslüman diyoruz ama lütfen yanlış anlamayın. Önyargılı da olmak istemiyorum fazla ama ülkemiz temizlik konusunda biraz başka ülkelerden örnek alabilir. Çok korkarak söyledim. Linç yemek istemiyorum. <laughs> Yanlış anlamayın ama
Ya sadece bizim ülke değil, genel İslam yani tamam asıl kanalın amacı bizim ülkeyi tanıtmak ama hani İslam ülkelerinde genellikle yani
İslam ülkeleri evet, temizlik konu. Evet, İslam ülkeleri madem ki temizlik imanın yarısıdır, temizlik konusunda başka ülkelere az da olsa örnek alabiliriz.
İsviçre'deki insanlar doğaya ya da bu ülkeye saygı duyuyorlar ve çöpü atmıyorlar. Tamam mı?
Evet, vatanperver.
Yani Hollanda'ya bakaraktan evet bizim orası da kötü, pis ve umursamıyorlar.
Hollanda bile pis.
İsviçre'ye bakarak, Türkiye'ye bakarak değil. İnsanlar o kadar şey olmuş ki aman bana ne.
Ha.
Ha.
Anlatabildim mi? Bak.
Vurdum duymazlık var.
Aha, çöp bak buradaydı, yemin ediyorum Deniz şahit. Hatırlıyor musun? Deniz'in oradaydı. Kızın yanında resmen çöp var.
Hı.
15-16 yaşında ve resmen yere attı.
Bu vurdum duymazlık zihniyet.
Ha işte.
Şöyle bir konu var.
Ama Türkiye'de o kadar çok plajlara gördüğümü bilmiyorum.
Bak dur, güzel bir konuya indin. İnsan.
Çöp var ama atılmıyor.
Şöyle güzel bir konuya indin. Kız yere atıyor dedin değil mi?
Evet.
Kız yere atarken Hollandalı mıydı?
Değildi.
Değildi. Varsayalım.
Yabancı değil.
Ama atmak
Yabancı ol olma fark etmez. Bak Cihat az önce demişti ki hani biz dünyaya misafiriz demişti değil mi? Biz dünyaya misafir olduğumuz zaman hani ben şimdi sadece Türkiye hakkında konuşayım. Eğer bizler hakikaten vatanperversek öyle değil mi? Niye ülkemizi kirletiyoruz ki? Mantıklı mı? Bana kalırsa değil ve bizler bu ülkede yani İsviçre'de yabancı olduğumuza rağmen saygı duyarak çöpe gidip atıyoruz. İmkanımız var. Tabii ki de çöpler her yerde var. Eyvallah da Türkiye'de yok mu? Kimse gelip bana diyemez ki Türkiye'de çöp yok. Yani var. Belki tamam bu konuda devlet biraz daha duyarlı olabilir parantez içinde. Ama sonuç itibariyle Emre'nin verdiği misal vardı değil mi? Hani çöp kutusu doluydu ama elimde tutup başka bir çöpe de yürüyebilirim değil mi? Bu zihniyettir. Bu burada başlar. Akılda başlar. Çünkü eğer sen hakikaten dünyaya ve ülkene saygı duyuyorsan öylesine çöpünü yere atamazsın. Evde de mi böylesin? Yok. Biz hiçbirimiz evde böyle olduğunu diyor. Hele ki yani Türk annesi ise geçmiş olsun. <laughs> Yani anneme sen öylesine çöpünü yere atamazsın. Yani bu saygısızlıktır ve dünyaya aykırı bir hareket. Çünkü evde de çöpünü atmıyorsun yere. Hele ki at bir annenin gözünün önünde bak ne oluyor o zaman. Pabucu sana ters yedirir yani. Öyle bir şey var.
Annemize karşı saygı olduğu için de hani bizler evde de böyle değiliz. Evin içinde nasıl ki annemize karşı nezaket gösteriyorsak, saygı duyuyorsak, bana kalırsa toplum olarak dışarıya çıktığımızda nezaket kurallarına uymamız gerekiyor. Saygıdan ötürü yani. Bu bana kalırsa bunu burada konuşmam bile biraz rencide edici. Toplum olarak çok daha önde olmamız gerekiyor. Şimdi okuldaki eğitim, toplum eğitimini konuştuk. Okuldaki verilen eğitim temizlikle ta anaokulunda bile birleşiyorsun ya da temizlikle alakalı hani nasıl ki matematik veya fen, edebiyat işliyorsanız bu ülkede hakikaten temizlik bile okulda öğretilebiliyor. Bundan size misal vereyim. Bu ülkede okulda 1. ve 2. sınıfta, Türkiye'de niye denk geldiğini tam emin değilim ama çocuklar genellikle 7 ila 8 yaş arası oluyor. Orada bütün okul sizi alır, sokak temizliğine götürür. Uzun bir penseye benzer bir şey veriyorlar ve bununla sokaklara gidip temizliyorsunuz. Şimdi sizler 7-8 yaşınızdayken size böyle bir şey öğretilirse gelecekte de çevrenin ne kadar pis olduğunu gördükten sonra bu sizin aklınıza işler ve bu sefer de sokaktaki gördüğünüz çöpleri çok daha başka bir gözle fark edersiniz. Bu sizi çevreyi temiz tutmaya yönlendirir. Eğer ki size bunu çocuk yaşlarınızda öğretiyorlarsa bu bir nevi geleceğe yatırım olarak yeni nesil ülkemizi temiz tutsun. Bundan daha güzel bir şey olamaz ve yani bunu okulda öğretiyorlar. Türkiye'nin eğitim sistemine lafım yok. O ona oraya gelmedik daha ama yani buna bir dikkat verebiliriz. En azından okulda yapılmıyorsa bile evde çocuğumuza öğretebiliriz ki bak sokağı temiz tut. Yani bunu öğretirsek bu çocuk gelecekte de hakikaten vatanını temiz tutmaya başlar. Sadece sizi sokakları temizlettirmekle kalmıyorlar. Ormana da götürüyorlar. Yani ormanı temizleyin, piknik alanlarını veyahut işte oyun parkları, onları bile size temizlettiriyorlar ve siz daha 7-8 yaşındasınız. Düşünsenize. Çocuğa nasıl bir imaj verebilir ki? Hani bu sefer o çocuk o yerdeki çöpleri topladığı zaman yani insanların ne kadar pis olduğunu gördükten sonra o onun bilinç altına öyle bir yerleşir ki o, ben bu insanlar gibi olmak istemiyorum. Hani ben bu ülkemi temiz tutmak istiyorum. İsviçre'nin yaptığı da tam olarak bu. Ağaç yaşken eğilir atasözünü tamamen yerine getiriyorlar. Yani sizleri küçükken eğitiyorlar bile. Müthiş bir şey benim için. Bizler de bunu biraz örnek olarak alabiliriz, benimseyebiliriz. Yani bu benim fark ettiğim bir şey. Eminim Türkiye'de, daha doğrusu inşallah Türkiye'de buna benzer eğitimler vardır. Varsa da %100 destekliyorum ve daha çok dikkate alınması gerek. Anın.
Ben şöyle bir anı paylaşayım. 3. sınıftaydım işte 10 yaşlarında falan.
Hı.
Sokakta yürüyorum. Bu oturduğum bölgenin sokaklarında yürüyorum.
Hı.
Elimde içecek vardı. O içeceklerin bazı içeceklerde pipet olur. Pipetin bir ambalajı var. Tamam mı?
Plastik pipeti kaplayan kapalı ambalaj mı?
Hı hı. Ambalaj var. Tamam, var ya.
Tamam, anladım. Evet.
Onu ben üstünden açtım.
Hı. Ambalajı yere attın.
Ambalajı açtım. Sadece üstünü açtım ve ağzımla üfledim.
Ha, evet.
Ambalaj uçtu.
Tamam.
Yürüdüm aynı kaldırımda.
Hı hı.
Karşımdan öğretmenim geldi. Hakiki öğretmenim geliyordu.
Hı hı. Geçmiş olsun.
Aha böyle.
<laughs>
Kamerayı sesten anlaşılmıştır.
Sesten görünmüştür.
Aynen oraya ben sansür.
Öğretmenim geldi baktı bana ne yaptın sen dedi.
Hı.
Yani beni şey çarpmadı o hareket yani. Yaptığım hareket bana şey yapmadı yani.
Yaptığın hareketi fark etmedin yani.
Ne yaptın sen dedi. Baka kaldım dedim. Ne yapmışım?
Sana eğlenceli geldi.
Ne yapmışım dedim.
Hı.
O çöpü niye attın dedi. Hangi çöpü dedim. Benim için çöp değildi yani.
Fark etmedin bile.
Çöp aslında ama
Senin gözünde o senin o an gözünde çöp değil,
Oyuncak.
o yaşta o çöp değil oyuncak yani.
oyuncak. Anlamazsın yani. O çocuksun yani normal bir şey, evet.
Bu yaptığın hareketi odanda yapar mısın dedi bana. Yani söylediği söz buydu.
Hı hı.
Şimdiki yaptığın hareketi odanda yapar mısın dedi.
Hı hı.
Yok yapmam dedim. E o zaman niye burada yapıyorsun dedi. Ve ertesi gün okulda ne hikmetse bu konu işlendi. Çöp konusu.
Direkt o konuşuyor.
Az sonra bir tane devletin yaptığı bir afişi göstereceğiz. Hani odandaki
Hı. Evet. Seni odanda ne rahatsız ediyorsa sokakta da rahatsız eder. Evet.
işte o afişi az sonra değineceğiz.
Kamu aynen, aynen. Kamu spotları.
O konuyu işliyorduk. O afişi gösteriyorlardı. Ve beni herkesin önünde <laughs> ifşa etti resmen. Dedi.
Böyle, aha bak şu. <laughs>
Ha, vallahi öyle dedi ha.
Yani düşünsene bak.
Deniz dedi. Dün ne yaptın söylesene bana dedi.
O.
Herkesin önünde bana.
Evet.
Bu şimdi şöyle hani bu öğretmen orada sana bir ders vermek istemiş.
Yazık.
Tabii ki de biraz hor davranmış da olabilir. Bu Türkiye.
Yani dedi yani tam böyle şey dedi yani.
Umarım sen ne yaptın?
Dün dedi ben dedi sokakta gördüm ve bu hareketi yaptı. Dedi.
Yani rencide etti bir nevi. Yani görüyorsunuz bu ülkenin öğretmenleri bile yani size işte diyorum ya bizim
Yani aslında o kadın diyebilirdi yani hiç umurunda da olmayabilirdi. Beni gördüğünde aman ne yaparsa yapsın diyebilirdi.
adam diyor ki ya burası benim ülkem. Burası İsviçre. Bunu resmen söylüyor sana yani. Ama öyle güzel, öyle güzel bir şekilde söylüyor ki burası İsviçre. Sen burada bu ülkenin nasıl istediği gibi davranacaksın. Yani seni biraz zorluyor. Ama zorlamasında bir hata görmüyorum. Çünkü bu adam diyor ki ya burası benim ülkem. Ben bu ülkemi temiz istiyorum. Bizler o zaman niye Türkiye'de ülkemizi biraz pisletiyoruz ki? Hani milletin kendi yapıyor derken
Çünkü milleti kendi yapıyor. Demek ki buradaki gerçekten İsviçreli olanlar diyeyim daha doğrusu. Ülkelerine sahip çıktıkları için, sizlere yani gurbetteki olan ya da yabancılara buna izin vermedikleri için siz de yapamıyorsunuz.
baskı var. Baskı var.
Türk milleti buna izin vermemiş olsaydı diğerleri bunu yapamazdı diye düşünüyorum.
Ama bunun arkasında da bizde çöp atarsak ceza veriyorlar hemen.
İşte orada biraz daha sıkı yönetim gerekiyor.
Türkiye'de kısa bir özet geçelim. Toplum olarak çöp konusunda dediğim gibi başka ülkeleri örnek alabiliriz ve çok daha fazla duyarlı olmamız gerekiyor. Çünkü çok kolay bir sebep. Bir tane ülkemiz var. Bir tane vatanımız var. Ve o vatanımız elimizden giderse, ya duygu sömürüsü yapmak istemiyorum ama sonuç itibariyle bizler hepimiz Türk toplumuyuz. Ve ülkemizi seviyoruz, vatanımızı seviyoruz. Ve bu ülkeyi, bu vatanı kazanabilmek için onca savaşlar yaptık, onca cihatlar verdik, onca yerlerde cihat, <laughs> o cihat değil.
Aslan aslan.
Lan oğlum. <laughs> Dediğimi bile fark etmedim. Yani onca, dur konunun ciddiyetini bozmayalım.
Kamerayı.
Onca 7 cihanda savaştık. Tamam hadi bak cihatı söyle. O 7 cihanda savaşarak bu ülkeyi kazandık. O kadar çok şehitler verdik, o kadar çok gaziler verdik. Bu ülkeye biraz daha fazla saygı duymamız gerekmiyor mu toplum olarak? Onca ana evladını böyle bir toplum için mi şehit etti? Ağır konuşmak istemiyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Bizler dediğimiz gibi kanalımızın adı Vatanperver ve gerçekten bizler vatanımızı seviyoruz. Onun için de diyoruz ki yani bizler sahip çıkmamız lazım.
Kimse bizim ülkemize gelip de sahip çıkmaz. Bu ülkeye sahip çıkan kişiler biziz. Onun için bu çöp konusunda biraz daha saygılı olmamız lazım ve daha çok duyarlı olmamız lazım.